Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta birlikteyiz. Minecraft'ta portal portal portal.
Portal yapıyoruz. Tamam. Tamam şimdi arkadaşlar yapmaya devam.
En büyük portalı yapan kazanıyor.
Evet, biz şimdi burada yarış mı yapıyoruz yoksa tanıtıyoruz mu?
Tanıtıyoruz yani. İşte yarış gibi olacak. Eğlendirme. Dünyanın en uzun portalını yapacağım ben.
O kadar yapma, o kadar da olmaz ki.
Belki olur.
Bir kez arkadaşlar denedi oldu. Ben de anlamadım gitti.
Evet, tekrar olacak.
Evet arkadaşlar.
Dünyanın en uzun portalı benimdir.
Senin. Yuh ya. Yaptın.
Çakmak taşı da alalım.
Ya nasıl olmaz ya?
Benimki de olmadı. Tekrar baştan yapalım.
Biz Herobrine modu yapmayı da yapalım mı? Yapalım.
Evet arkadaşlar.
Kes kes.
Evet arkadaşlar. Bu bizim abimizdi. Şimdi kafaları gösterelim size. Arkadaşlar gold yani koruyucu bile yapılıyor. Göstereyim.
Hem de ben şunu göstereyim size. Evet arkadaşlar şu an bunlar tekne.
Bu da var.
Bakın.
Bu da.
Bakın şimdi.
Bu da.
Hepsi var.
İşte ben bunları diyordum öbür videoda.
Evet yapıyoruz. Evet bakın gördüğünüz hepsi.
Bu da. Gördüğünüz gibi.
Girdim aşağı. Girdim. Yola açılamıyorum. Çok yavaş. Evet gördünüz.
Kırma.
Bir de şimdi bunu gösteriyorum.
Hemen göstereyim. Bakın şimdi.
Gel. Lan büyük bir tane patlama yapsam ben.
Bakın şimdi. Evet bakın golem. Gösterir misin?
İşte golem.
Bir de durun. Hemen hemen patlatma. Bir de şunu göstereceğim.
Merhaba golem. Şu anda bunu göstereyim size. Çok fena zombileri öldürür. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi çok fena zombileri vuruyor.
Bakın kardan adam.
Aa karda ana tipe bak.
Bilmiyorum ben de. Öyle yapayım dedim oldu. Lan öldü ya. Golem öldü.
Golemi tekrar baştan yap.
Ay öldüler. Aa öldüler zaten. Hepsinde altın kilitli ya. Hay ben senin ya. İlla yapacağım.
Bir sürü yapacağız. Hadi titanlar go.
Hadi çabuk.
Ben böyle yapmayacağım. Sen benimkimi böyle yapma. Böyle.
Ne yapıyorsun?
Üç kafalı yapalım mı?
Yok yapamayız ki.
Ama. Kerem.
Efendim.
Ekmek aldı ya oğlum.
Ağlama.
Niye?
Alamayız evet.
Niye alamıyorsun?
Kendin istiyorsun bir de kendin almıyor.
Niye alamıyorsun? Sen ekmek almasını bilmiyor musun?
Dayak yiyorlar.
Ha? Ekmek almasını bilmiyor musun sen?
Ya.
Hı?
Hayır.
Lan ekmek almasını öğretmediler mi?
Lan ölüyorlar hadi. Ana. Eskiler.
Hayır, nerede?
Ben kedimi iksini kullanacağım.
Ben görünmezlik iksirini. Görünmezlik iksiri bu muydu ya? Buydu. Galiba buydu. Yok bu can iksiri. Bunu buraya alalım. Hadi budur. Bunu alalım da.
Yaptın mı?
Aha görünmez olmuş muyum Kerem?
Evet.
Kerem bu hep şeyleri al. Bu şeyleri atıyorum.
Tek Zehirli örümceklere.
Al Kerem bunları.
Alıyorum. Sonra şey yapalım. Nasıl hoplama yarışına var mısın?
Nasıl? Ha evet tamam varım.
Dur, okul yapalım mı?
Tamam okulla ilgili video çekelim.
Hemen yapıyorum.
Ben de o sırada oturma yerleri yapayım. Yani dışarıya oturma yerleri var ya.
Tamam hemen.
Bu ortaya yapma buraya. Gel. Benim oraya yap.
Neredesin?
Aha. Buradayım. Arkan görmez olduğunda beni çocuk bulamıyor ya. Aha aha. Bak <laughs> buradayım. Arkandayım arkanda.
Görünmezlikten çık.
Nasıl ki? Süresi var. Bayağı bir. Evet yapayım. Sen buraya yap, ben şimdi her yapayım dışarıya oturma yerleri. Hoppa.
Ama bizim 3 kişi olmamız gerek.
Olsun, öğretmen birisi olur. Öğretmen ben olabilirim mesela. Erm abimle geldiğinde bu öğretmen olur. Çok iyi öğretmenlik yapar.
Of ya.
Çatıyı bana bırak.
Ya ben yaparım bırak.
Ben içeriye yaptım.
Tamam. Ver yap.
Bakayım kaç dakika. Birazdan
Keseriz.
keseriz, evet. İkinci bölümü yaparız.
Yanlış.
Süper oldu.
Şimdi tahtayı da ben yapayım bir.
Ben de şuralara.
Hop şimdi böyle yapma. Ben bir tahtayı böyle yapayım. Ayarlayayım.
Dur.
Yürü.
Ben yapıyorum.
Tamamdır. Tahta bu boyunda olacak.